Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizinle beraber ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle beraber challenge yapıyoruz.
Ama bunlar böyle eşki bir şeyler. Bunun adını unuttum.
Gördüğünüz gibi unuttum da.
Bunun adı neydi?
Hadi arkadaşlar birlikte
Çok eşki. Siz biliyorsunuzdur. Bunlar tatlı oluyor. İçlerinde ceviz oluyor. Ama bu sade. Köyden getirmiştik. Şimdi bunu deniyoruz. Acaba nasıl? Biz köyde kokusu da çok kötü.
bunu yapmışlar, şekeri yok. Şekeri yok. Bunun içinde ceviz olacak. Değil mi? Tatlı olacak.
Kokusu çok kötü.
Eşki.
Kokusu ve tadı aynı.
Hadi yiyelim.
Çok acı.
Bir.
Acı değil de eşki.
Arkadaşlar hadi birlikte. Bir, iki.
Ama challenge yüzüne eşkitmiyorsun.
Evet. Bir, iki, üç.
Elif. Yüzüne eşkitti.
Lokmayın siz. Çok kötüymüş. Şimdi şuraya koyayım.
Ben deniyorum. Ay küçük. Isır ısır. Isıramıyorum ki.
Nasıl?
Eşkitti. Denemeyin.
Arkadaşlar bunun tadı yok. Şekeri yok hiçbir şey. Bunda mı atacağız? Bir dakika ya.
Bunu niye atıyoruz Zeynep? Bunu da mı attın?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar çok kötüydü.